Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Bugün dersimiz yine muttasıl, hani bitişik iyelik zamirleri üzerine olacak. Önceki derslerimizde, birinci dersimizde biz bunları gördük arkadaşlar. Yine hatırlatma babında bunları biraz değinmek istiyorum. Sonra kaldığımız yere devam edeceğiz. Arkadaşlar iyelik zamiri mesela benim, senin, onun, kalemim, kalemin, kalemi, kalemimiz, kaleminiz, kalemleri bu şekilde arkadaşlar. Bunlara biz aitlik zamirleri diyoruz. Ama Arapçada arkadaşlar Türkçeden farklı olarak bayanlar için ayrıdır, erkekler için ayrı. Türkçemizde arkadaşlar kalemin dediğimiz zaman muhatap ister erkek olsun ister bayan olsun kalemin değişmez. Ama Arapçada kalemuk, kalemuke dediğimiz zaman k'den dolayı muhatap erkektir. Kalemuki dediğimiz zaman muhatap bayandır. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları bak sarıyla boyadım. Erkek ve kadın ortak. Bunun dışında hepsi değişiyor. Mesela kalemi bak bu ya bana dönüyor. Benim, beni, bana. Ke senin, seni, sana ama erkek için. E, senin, seni, sana ki bak ki senin, seni, sana hu onun, onu, ona he onun, onu, ona. Bunlar arkadaşlar ikimizi, ikimize, ikimizin küme, ikinizi, ikinize, ikinizin arkadaşlar. A burada dikkat edersin buraya kadar ortak arkadaşlar. Ya da ikisini hüme, ikisini, ikisine, ikisini. Burada da bizim, bizi, bize. Burada küm sizin, sizi, size muhatap erkekler. Sizin, sizi, size künne muhatap bayanlar. Onların, onları, onları, e, onların, onlara, onları arka hum e, erkekler için hünne onların, onları, onlar, e, evet onların, onlara, onları arkadaşlar o erkeklerin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları bir örnekte de görelim. Sonra kaldığımız yerde devam edelim. Bakın arkadaşlar bu tabloda bak arkadaşlar ben şimdi bu kalemin üzerine uygulayalım arkadaşlar. Muttasıl bitişik iyelik zamirleri ad-damairil muttasiletu Arapçada bunlara diyoruz. Bakın arkadaşlar el kalemu değil mi arkadaşlar? Ya da kalemun. Ben şu anda bu iyelik zamirlerinden a bunlardan arkadaşlar birisi bir kalemin sonuna e, uygularsam, yapıştırırsam ne olacak? Bakın arkadaşlar el kalemi burada bir kalem el takısı burada var. Burada da ne var? Tenvin vardır. O zaman bu iyelik zamirleri geldiği zaman arkadaşlar kale ismin başında el takısı varsa kalkar. Tenvin de varsa burada tenvin kalkar. Bak bir tane ötre kaldı. Bak gördün mü arkadaşlar? A burada. Gördünüz değil mi? Kalemuke, kalemuke. Değil mi arkadaşlar? He he. Bak burada müfret tekildir. Burada tesniye ikildir. Burada cem çoğuldur. Bakın arkadaşlar bu sarıyla boyadığım kadın erkek ortak. Diğerleri değişiyorlar. Kalemi kalemim. Mesela babam Ebi, ummi, uhti komple ye gelir arkadaşlar. Kalemin dışında ne, ne isim varsa bu iyelik zamiri isimlere bitişirler. Bitiştiği zaman burada el takısı kalkar. Bak kalkmış. A burada arkadaşlar kalkar. A burada olduğu gibi. Şurada da arkadaşlar tenvindir. Tenvin burada da kalkmış oldu değil mi? Kalemi dediğimiz zaman bu kalem bana ait oldu. Burada erkek kadın ortak. Defteri dediğimiz zaman bu yerden dolayı defter bana aittir. Kitabı dediğimiz zaman kitap bana ait oldu. Şurada ise kalemuke, senin kalemin. Peki muhatap kimdir? Erkektir. Nereden anlıyorum? K'den dolayı. Kalemuke. Ama kalemuki dersem senin kalemin bayan arkadaşlar. Mesela karşındaki bir bayan oturuyorum. Kalemuki senin kalemi. Karşındaki bir erkek oturuyor. Kalemuke senin kalemin. Kalemuhu onun kalemi. Bak o erkek. Kalemuha o bayanın kalemi. Bak o h'den anlaşılıyor. Bunları iyi ezberlememiz gerekir. Bunları bilmemiz gerekir. Bak unutma arkadaşlar. Bu e, isimlerin konumu mudaftır, tamlanandır. A bunlar da arkadaşlar tam, mudafın ileyhi tamlayandır. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Bu say, gramer olarak burası tam mudaftır, tamlanandır. Şurası kırmızıya boyadığım bütün yerler arkadaşlar mudafın ileyhi tamlayandır. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Bak kalemune ikimizin e, ikimizin kalemi. Bak bu kadın erkek ortak. Sarıyla boyadım. Kalemukune ikinizin kalemi. Erkek iki iki erkek, siz iki erkeğin kalemi ya da siz iki bayanın kalemi. Bak burada muhatebe bayan, muhatebe erkek. Aynı arkadaşlar. Yani annesi olduğu için ben aynı e, şekilde de hem erkekler bayanlarınki yazmışım hem de erkekleri burada uygulamışız arkadaşlar, yazmış. Burada kalemuhume ikisinin kalemi. O iki erkeğin kalemi, kalemuhume o ikisinin kalemi. Bu sarıyla boyadığım, demin de söylediğim gibi sarıyla boyadığım yerler kadın erkek ortak. Ama bak burada erkeklerinki ayrıydı, bayanlarınki ayrı değil mi? Değişti. Burada mesela e, o erkek, o bayan değil mi arkadaşlar? Şurada da ortak. Kalemimiz, kalemi burada ikildir. Burada da çoğul oldu. Kalemune kalemimiz. Bazı bayanlar da diyor kalemimiz diyebilir. Erkekler de kalemimiz diyebilirler arkadaşlar. Kalemuküm, kaleminiz. Aa, bakın arkadaşlar bu küm muhatap erkek çoğulları için kalemukum. Mesela karşında ikiden fazla erkek var diyorum kalemukum kalemleriniz. İkiden fazla bayan var diyor kalemukunne. Bak şimdi karşında erkek oturuyorsa kalemukunne dersem demek ki ben onları bayan saydım. Ya da karşındaki erkek var, e, bayan varsa derim kalemukum, yanlış söyledim arkadaşlar. Muhatap erkek çoğulsa kalemukum. Muhatap bayan çoğulsa kalemukunne deriz. Tamam mı? Kalemuhum onların kalemi, o erkeklerin kalemi. Tamam arkadaşlar. Kalemuhune o bayanların kalemleri. Bunları unutmayalım. Burası siyahla boyadığım yer mudaftır, tamlanandır. Bunlar mudaf yeri. Zaten bunu önceki dersimizde gördük. Şimdi kıymetli arkadaşlar bunu bir örnek üzerinden görelim. Bakın arkadaşlar burada güzel bir şekilde bir örnek, değişik örneklerle arkadaşlar e, uygulamalarımızı yapalım. Tamam arkadaşlar. Şunu şey edelim arkadaşlar. Bilgisayarın dili de Arapça çevirelim. Evet.
Evet arkadaşlar. Et-temerin ne demek arkadaşlar? Et-temerinu, temerin alıştırmaları demek arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ee, arkadaşlar bu mudaf mudaf ile e, tıpkı insanın bedeni, bedenindeki et ve kemik gibi bunlar isimlerden ayrılmasına hemen hemen arkadaşlar. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekir. Bunların erkeklerinki ayrı, bayanlarınki ayrı olduğunu bilelim. Bunları ezberlersek zaten hiçbir sıkıntımız kalmaz. Bakın arkadaşlar bir örneği öğrenirse bir tan, yalnız bir örnek hiçbir sıkıntımız kalmaz. Veledi bakın arkadaşlar buraya. E, veledi oğlum. Bak gördünüz değil mi? Oğlum. A bu yenin karşılığı arkadaşlar. Bak mimdir. Oğlum. Değil mi? E, oğuldur. Evet. Um eki arkadaşlar. Burada veleduke oğlun arkadaşlar. Bu nun sana döndü. Tamam arkadaşlar. Oğlum. Veleduki ama bu muhatap erkektir. Veleduki oğlun arkada muhatap bayandır arkadaşlar. Veledukume ikinizin oğlu. Bak gördün mü arkadaşlar? Burada kadın erkek ortak. Tamam. Nerede başka ortak? A burada da ortaktır. Bunları ortakları yapalım. A böyle yapalım arkadaşlar. Veleduhume bak burada da ikisinin oğlu. E, gayip olan ikisi kadın erkek burada da ortak. Tamam arkadaş. Veleduhu o erkeğin oğlu. Bakın arkadaşlar. Veleduhe o bayanın oğlu. Bak gördün mü arkadaşlar? Evet. Veledune o ikimizin oğlu. Bak burada burada kadın erkek ortak arkadaşlar. A, bu ortak onları onların dışında özellikle o yukarıdaki tabloyu iyi kavrayalım. Evet burada veledune evet ikimizin oğlu arkadaşım kadın da diyebilirim erkek de diyebiliriz. Burada ortak. Veledukum muhatap erkek bak. E, oğlunuz nuz eki arkadaş. Arapçada bu küm sabittir. Muhatap e, çoğul erkekler için. Veledukunne arkadaşlar bak gördünüz mü? Veledukunne e, evet. Veledukunne arkadaşlar burada muhatap bayanların çoğulu oğlunuz. Veleduhum onların oğulları arkadaşlar. Oğulları. Evet. Beledi bak burada arkadaş. Beledi memleketim. Bak gördün mü arkadaşlar? Beledi memleketim. Yine ya geldi. Bu beledi, ummi, uhti benimki daima konuşan kişi ya gelir. Ve beleduki arkadaşlar dikkat ettiyseniz burada muhatap erkektir. Neden? Bak bu kenin sonu fethadır. Ama böyle beleduki dersem bu muhatabım arkadaşlar bayandır. Beleduki bak ki geldi. Beledukum arkadaşlar dikkat ederseniz burada da ikinizin memleketi arkadaşlar bak. Beledune memleketimiz. A burada kadın erkek çoğul ortak arkadaşlar. Şurada da çoğul e, ortak da hüme ve küme arkada bunları unutma. Kadın erkeklerinki ortaktır. Tamam arkadaşlar diğer diğerlerinin hangisi farklı olduğunu onları iyi e, öğrenmemiz gerek. Beledune evet memleketimiz. Gördün mü? Bu ortak olanları işaret ediyorum. Beledukum sizin memleketiniz. Beledukune bak gördün mü arkadaşlar? Benim muhatabım şu anda bayan çoğullar. Ama burada benim muhatabım erkek çoğullar. Memleketiniz. Beledukunne memleketiniz. Beleduhum evet. Beleduhum o erkeklerin memleketi. Beleduhunne arkada o bayanların memleketi. Gördün mü arkadaşlar? Bak burada da kitabi arkadaşlar gel. Kitapla yazdım.
E, şöyle yapalım. Evet. Kitabı arkadaşlar, bunu da kırmızıya boyatayım. Evet, bu şekilde. Evet, gördün mü arkadaşlar? Kitabı kitabım. Kitabuke, kitabuki da, da kitabuke. Bak burada senin kitabı. Peki benim muhatabım kimdir? E, benim muhatabım erkektir arkadaşlar. Tamam, bu şekilde e, devam ediyor. Bak hatifi ne demek arkadaşlar? Hatifi telefonum. Bunu da yapalım arkadaşlar. Gördünüz mü? A bu ya kime döndü arkadaşlar? Bana döndü. Değil mi arkadaşlar? Hatifuke arkadaşlar senin telefonun. Bakın arkadaşlar. Hatifuke. Evet. Evet. Hatifuki, peki bu muhatap kimdir arkadaşlar? Bayan. Yukarıdaki muhatap telefonun erkekti. E, benim muhatabım erkek burada arkadaşlar. Telefonum şöyle arkadaşlar yapalım. Şunları da yapalım. Telefonum. Evet. Şöyle yapalım arkadaşlar. Telefonun dikkat ettiysen a bu şekilde arkadaşlar bunları hareketlendirip de belli olsun. Hatifikume bak ikinizin telefonu arkadaşlar. Gördün mü? Bunlar sabittir. Hatifuhume o ikisinin telefonu. Hatifuhu bak gördün mü arkadaşlar? Evet. Evet. Telefon, telefonu o eki arkadaşlar. A bu şekilde. Şurada da hatifi o bayanın telefonu arkadaşlar. Evet. Bak gördün mü arkadaşlar? A bu U daim arkadaşlar. O h'nin karşılığıdır. Evet. Hatifu ne arkadaşlar? Bu ne? Yine bize döndü. Ama ne var ki arkadaşlar burada el takısı yoktur. Şurada tenvin kalkar değil mi? Telefonumuz, telefon, telefonumuz arkadaşlar. A bunları unutmayın arkadaşlar. Evet. Hatifukum telefonunuz arkadaşlar. Telefon. Evet, bunu unutmayın arkadaşlar. Evet, telefonunuz. Evet, bu küm sabittir arkadaşlar. A bu muhatap erkekler içindir. Telefonu kunne arkadaşlar. Siz bayanların telefonları. Evet. Bak hatifu kunne. Hatifu kunne arkadaşlar. E, bu zamirlerden önce hareket e, tümü de ötedir. Yalnız mütekellim hariç. Bak hatifi. A bunun dışında bütün zamirlerden önce gelen bütün isimlerin sonları burada ötedir. Ama inne ve kardeşleri görürse mesela inne hatifeke a burası fethali olacak. İki burası o zaman innenin ismi olur. Bunu ileride de bol bol göreceğiz arkadaşlar. Devam ediyorum. Hatifuhum onların telefonları. O erkeklerin arkadaşların telefonları. O zaman telefonları a burası evet ohumların karşılığıdır arkadaşlar. Hatifuhunne o bayanların telefonları. Bunları bak değişik örneklerde uyguluyorum. Telefonları arkadaşlar. E bunu da şöyle yapalım. Şu şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum. Medreseti bak bu ya bana döndü arkadaşlar. Gördünüz mü? Kıymetli arkadaşlar. A burası.
Evet, medreseti bu okul bana ait. Bak ya okulum. Okulum bu um eki arkadaşlar. Demek ki buradaki yayın karşılığı. Medresetuke bakın burada muhatap erkek var değil mi? Medresetuke okul, okulun A burası sana döndü arkadaşlar. Tamam mı? Medresetuki benim muhatabım şurada. Burada ne olmuş? Şimdi benim muhatabım şu anda burada erkektir. Evet. A bu da arkadaşlar. Bu kırmızının karşılığıdır. Evet. Medresetuki benim muhatabım şu anda burada bayandır arkadaşlar. A bu K ile anlaşılıyor. Ki. Yukarıda ne demiştim? Medresetuke. Şurada ne dedim? Medresetuki. Değil mi arkadaşlar? E, medresetu e, ikisinin o zaman burada şey olur arkadaşlar. Bunu e, burada bu tercümesi şey etmişim. Bunu düzelteyim arkadaşlar. E, okulun arkadaşlar bunu şey yapalım. Evet. Bilgisayarın dili çevireyim arkadaşlar. Tercümesi de orada yazalım. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Ee, evet. Okulun arkadaşlar. Oku okulun arkadaşlar. Okulun bu şekilde. Evet arkadaşlar. Evet, dikkat edersen arkadaşlar. Burası ne oldu? Okulun arkadaşlar. Evet. Senin okulun muhatap kimdir arkadaşlar? Muhatap evet burada bayandır arkadaşlar. Okulun. Tabi arkadaşlar bu şekilde olsun. Evet. Medresede. Medrese tukume ikinizin okulu. Bak burada muhatap iki erkek de olabilir. Bir erkek bir kadın da olabilir. Tamam ortak. Burada da medresetuhume o ikisinin okulu arkadaşlar. İkisinin okulu. Medresetu ohu erkeğe diyor. O onun okulu arkadaşlar. Bak burada da şey olmuş arkadaşlar. Medresetu e, medresetuhu medresetuhe. Bak medresetu e, bunu da şey edelim arkadaşlar. Onun okulu. A bunu biraz e, şey etmiş. Bunu sileyim arkadaşlar burada. Evet. Onun okulu. Onun okulu arkadaşlar. Dikkat ettiysen arkadaşlar. Onun okulu arkadaşlar. Bunun üzerine koyayım arkadaşlar. Evet. Hı hı. Bu şekilde arkadaşlar. Medresetu o erkeğin okulu. Medresetuhe. Bak arkadaşlar buraya dikkat ettiniz mi? Burası o bayana dönüyor şu anda. Medresetu o bayanın okulu. Medresetu ne? Bakın. Şurada arkadaşlar. Evet. Medrese okulumuz. Okul. Evet. Şuraya kadar arkadaşlar bize ait oluyor. Türkçe, Arapçada ise bu nun bize ait oluyor. Medresetune. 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 İster erkek olsun, ister kadın olsun arkadaşlar. Evet. Yani burada ikimizin de okulumuz, okulumuz. Burada da arkadaşlar ister biz bayan olalım, ister biz erkek olalım arkadaşlar. Bu nun ikimiz için de geçerli. Tamam arkadaşlar. Onu kastetmişim burada. Medresetukum. Bak küm arkadaşlar. Evet. Medresetukum arkadaşlar burada.
Bunu e, bilgisayarın dili çevireyim arkadaşlar. Evet, medresetüküm. Bu şekilde arkadaşlar sizin muhatap şu anda burada erkektir arkadaşlar. Medresetüküm ama burada medresetüküm benim muhatabım bayandırlar. Bak dikkat ettiniz mi? Evet, okulunuz arkadaşlar. Bu muhatap erkektirler. Okul buraya kadar arkada okulunuz, arkada burası muhatap. Siz bayanlar arkadaşlar, okulunuz. Medresetum o erkeklerin okulları. Bak hümdür arkadaşlar. Okulları bunları gelir arkadaşlar. O kırmızının karşılığında yapıyorum. Evet, medresetuhunne. Evet. Dikkat edersiniz. Burası da arkadaşlar yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Me, okulları arkadaşlar dikkat edersin. Burası da e, kırmızıya boyattım arkadaşlar. E, e, evet, medresetuhunne e, arkadaşlar bu evet e, medresetuhunne onların onların okulları, medresetum onların okulları erkeklerin arkadaşlar dikkat ederseniz arkadaşlar e, burada da o erkeklerin okulları bu hum o erkeklere döndü. Hünne de arkadaşlar o bayanlara döndü değerli arkadaşlar dikkat edersiniz. Ve bu şekilde bu iyelik zamirleri yani muttasıl bitişik zamirler bunlara diyoruz arkadaşlar. Türkçemizde bitişik zamirler ya da iyelik zamirleri bir ismin kime ait olduğunu gösterirler. Bunları arkadaşlar özellikle değerli arkadaşlar bu tabloyu iyi kavrayalım. Bu tabloyu kavrarsak sağda bu kalemle ilgili uygulamayı öğrenirsek bütün kurallar, bütün isimler aynı şekilde geçerli arkadaşlar. E, bu şekilde hiçbir sıkıntımız kalmayacağını inanıyorum Allah'tan arkadaşlar. Bu dersimiz de bitti. Başka bir derse buluşmak üzere. Yüce Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar.